yirmi dört Ocak'ta Elazığ'da meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremi yaşayan on üç yaşındaki Eray Mete Şaştım ve on iki yaşındaki Ahmet Sefa Şaştım kardeşler tasarladıkları helezyonlu elektromıknatıs sistemiyle bina yıkımlarının önüne geçmeyi hedefliyor.
Deprem fayları üzerinde yer alan Elazığ iki bin yirmi yılında meydana gelen altı nokta sekizlik depremle sarsıldı. Yerleşim yerlerinde depremlerden sonra görülen en belirgin etkiler konutlardaki fiziki yıkım ve konutların hasar görmesidir. Elazığ depreminde de görüldüğü gibi şiddetli sarsıntıya dayanamayan binalar çökerek birçok kişinin canına neden oldu. yirmi dört Ocak depremini yaşayan Elazığlı on üç yaşındaki Eray Mete Şaştım ve on iki yaşındaki Ahmet Sefa Şaştım kardeşler tasarladıkları projeyle bir ilke imza attı.
yirmi dört Ocak Elazığ depreminde biz kardeşimle beraber Elazığ'daydık ve depremi yaşadık, korktuk. Biz de bunun üzerine bir proje tasarlamaya karar verdik. Şimdi projemi anlatıyorum. İlk olarak projemize elektromıknatıs yerleştirdik.
Mıknatıs ne işe yarayacak?
Biliyorsun aynı kutuplar birbirlerini iterler ve biz aynı kutuplar birbirlerini iten bir elektromıknatıs yer yaptık. İkinci olarak da bir, iki, üç, dört tane helezon yaylar yerleştirdik.
Yaylar ne işe yarayacak peki?
Binamız temelinden ayrıldığı zaman binamızı dengede tutacak.
yüzde yüz yerli ve milli imkanlarla tasarlanıp hayata geçirilebilecek bir sistem olan helezyonlu elektromıknatıs sistemi sayesinde bina yıkımlarının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Depremi nasıl oluşturacaksın?
Biz depremi oluşturmak için deprem simülasyonu hazırladık. Şimdi deneyime geçiyorum. Evet, şimdi deprem oldu. Binamız temelinden ayrıldı. Binamız altı ne, ne kadar zarar görse de asıl binamız zarar görmedi. Şimdi bina depremi bitiriyorum.
B M siz gayet iyi çalıştı.